Arkadaşlar merhabalar. Düzce'de saat dört on bir civarında beş nokta dokuz şiddetinde bir deprem meydana geldi. Tabii ki birçok evler hasar gördü ve birçok yaralı oldu. Hepsine geçmiş olsun diliyorum. Ben de bir Düzceli olarak doksan dokuz depremini gördüm. Aynı şekilde bu depremi sizle beraber hissettim arkadaşlar. Umarım bir daha deprem yaşamayız. Biz gurbetteyiz. Gurbetteki tabii birçok Türk arkadaşlarımız var. Beni gördüler. Hepsi geçmiş olsun dileklerini sundular. Bir de Düzce'ye geçmiş olsun dileklerini, e, söylemek istediler YouTube kanalı aracımızla. Ben de tabii ki de seve seve dedim. Kendileri Düzce'mize geçmiş olsun dileklerini, e, sundular. Kısa kısa hepsi, e, bir mesaj gönderdiler. Buyurun hepsini izleyelim.
Merhabalar, Güney Kore'den herkese selamlar. Biz gurbetçi Türkler olarak ee, burada çalışmaktayız. Adım Hayati, Kastamonluyum. Düzce'deki depremi gerçekten biz de burada e, kalben hissettik. E, çok büyük geçmiş olsun Düzce'ye ve çevre illere de büyük geçmiş olsun. Öncelikle tabii ki ana üs Düzce olduğu için oradaki insanların korkularını bizler de burada yaşamaktayız. Herkese tekrardan geçmiş olsun diyorum. Selamlar.
Evet.
Benim adım Bakın Düzce geçmiş olsun. Türkiye 사랑해요. 어, 튀르키예 지진이 나서 마음이 아파요. 여러분 사랑합니다. 꼭 일어나세요.
Benim adım Hüseyin Çabuk. Düzceli e, arkadaşlarımızın komşu insanlara geçmiş olsun diyorum.
Merhaba, ben bir Koreliyim. Düzce geçmiş olsun. Dualarımız sizinle.
Tamam başla.
Benim adım Alican Durmaz. Sivaslıyım. Düzce başın sağ olsun.
Benim adım Celil Kaynaroğlu. Ordu Fatsalıyım. Düzce başın sağ olsun.
Benim adım Umar, Tacikistanlıyım. Düzce geçmiş olsun.
Benim adım Ahmet. Şu anda Kore'de yaşıyorum. Aslen Trabzonluyum. Ülkemin güzel Düzce'sine çok geçmiş olsun. Düzce'yi çok seviyorum.
Merhaba, ben Kore'de yaşıyorum.
Memleket neresi senin?
Erzurum. Geçmiş olsun Düzce.
Selamun aleyküm. Benim adım Berat Kara, Kahramanmaraşlıyım. Düzce'ye geçmiş olsun diliyorum.
Benim adım Fuat. Rizeliyim. İstanbul'da yaşıyorum. Tüm Düzce'ye ve Düzceli vatandaşlara çok geçmiş olsun diliyorum.
Benim adım Muhammed, Tacikistan'dayım. Düzce başın sağ olsun.
Düzce'miz bir deprem bölgesi olduğu için lütfen arkadaşlar tüm önlemlerimizi alalım. Evlerimizde ve iş yerlerimizde deprem her an olabilecekmiş gibi önlemlerimizi alalım. Teşekkür ederim. Güney Kore'den saygılar, sevgiler arkadaşlar. Hoşça kalın.